Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, az önceki videoda Hoca Dehhani'yi anlatmıştım. Şimdiki sıra Mevlana'ya geldi. Bu en önemli şair olacak divan edebiyatında. Mevlana. Önce kısa bir çocukluğundan işte buralara nasıl geldiğinden bir bahsedelim. Mevlana bin iki yüz yedide Afganistan'da doğuyor. Belh'te, Horasan'da. Mevlana'nın asıl adının Muhammed olduğunu iddia ediyorlar. Ee, İslam'da yüksek rütbeli kişilere yani hürmet belirtmek için e, önemli isimlerin başına Mevlana koyuluyor. Efendimiz anlamına geliyor. Ama bu Mevlana ile birlikte özel bir ismi dönüşüyor. Mevlana işte Celaleddin Muhammed. E, ondan sonra işte e, Molla Rumi deniyorlar. Hazreti Mevlana diyorlar. İşte Hazreti Pir diyorlar falan filan. Hazreti Mevlana ve Hazreti Pir gibi saygı hitapları Mevlevi çevrelerinde ve Anadolu'da daha çok tercih ediliyor. Bugün İran ve Pakistan'da da Mevlevi, Batı'da da Rumi onun için kullanılan lakaplardır Mevlana için. Mevlana çocukluk döneminden biraz bahsedelim. Şimdi çocukluk döneminin dışındaki yıllarının hemen tamamını önceki asırlardaki isimlendirmeyle Diyar-ı Rum'da geçiriyor. Ve bu bölgedeki Konya'yı vatan edindiği için de Rumi deniyor. Diyar-ı Rum'dan kasıt Anadolu arkadaşlar. Anadolu'nun eski adı Diyar-ı Rum'dur. Çünkü yaklaşık bin yıl boyunca, hatta bin yıldan fazla, üç yüz, iki yüz milattan önceden yani neredeyse bin beş yüz yıl kadar Bizansların, Romalıların eline kalmış bir e, bölge Anadolu tabi. Bunların yanı sıra vatan edindiği şehre işaret etmek üzere Konevi deniyorlar. on üçüncü yüzyıldan itibaren Konyalı insanlara Konevi deniliyor. Mevlana da Mevlana Konevi, Konyalı sıfatı diyerek geçiyor. Mevlana'nın babası da Belh şehrinin ileri gelenlerinden, e, sağlığında da bilginlerin sultanı deniyor. Hüseyin Hatbinoğlu Bahaettin Veled. Mevlana'nın babası. Annesi ise Belh emiri Rükneddin'in kızı Mümine Hatun. Yani böyle bir aileden gelmiş Mevlana. Sultanül Ulema Bahaettin Veled bazı siyasi olaylarla ve yaklaşmakta olan e, Moğol istilası nedeniyle Belh'ten ayrılmak zorunda kalıyor. Sultanül Ulema bin iki yüz on iki ve bin iki yüz on üç yıllarında aile fertleri ve yakın dostları birlikte Belh'ten ayrılıyor. Sultan Ulema'nın ilk durağı Nişabur oluyor. Nişabur'da e, tanınmış mutasavvıf Feridüddin Atar'la da karşılaşıyorlar. Mevlana burada küçük yaşına rağmen Feridüddin Atar'ın ilgisini çekmiş ve takdirini kazandığını e, söyleniyor. Tabi Sultan Ulema Nişabur'dan Bağdat'a ve daha sonra Küfe yoluyla Kabe'ye gidiyor. Hac yaptıktan sonra dönüşte Şam'a uğruyor. Şam'dan Malatya, Erzincan, Sivas, Kayseri, Niğde derken Larende'ye, Karaman'a geliyorlar. Karaman'da da Subaşı Emir Musa'nın yaptırdıkları medreseye burada yerleşiyorlar bin iki yüz yirmi iki yılında.
Burada yedi yıl kalıyorlar. Mevlana yirmi beş yıldan yani on yirmi beşe geçtiğinde Mevlana on sekiz yaşında oluyor herhalde. on sekiz yaşında Şerefettin ile Ela'nın kızı Gevher Hatun'la Karaman'da evleniyor. Bu evlilikten Mevlana'nın Sultan Veled ve Alaaddin Çelebi adlı iki tane de oğlu oluyor. Yıllar sonra Gevher Hatun'u kaybediyor Mevlana ve bir çocuklu olan Kerra Hatun'la ikinci evliliğini yapıyor. Mevlana'nın bu evlilikten de Muzafferettin ve Emir Alim Çelebi adlı iki oğluyla Melike Hatun adlı bir kızı dünyaya geliyor. Yani toplamda beş çocuğu var Mevlana'nın. Bu yıllarda Anadolu'nun büyük bir kısmı Selçuk Devleti'nin egemenliği altındaydı tabi. Tabi Konya'da da bu devletin baş şehriydi. Konya sanat eserleriyle donatılmış ilim adamları ve sanatkarlarla dolup taşmıştı tabi. Kısaca Selçuk Devleti'nin en parlak devrini yaşıyordu Konya ve devletin hükümdarı Alaaddin Keykubat'tı. Alaaddin Keykubat Sultan Ülema Bahaettin Veled'i Karaman'dan Konya'ya davet ediyor ve Konya'da yerleşmesini istiyor. Bahaettin Veled Sultan'ın davetini kabul ediyor ve Konya'ya üç Mayıs bin iki yüz yirmi sekiz yılında ailesi ve dostlarıyla birlikte geliyor. Sultan Alaaddin kendilerini muhteşem bir törenle karşılıyor ve Altınapa yani İplikçi Medresesi'nin ikametlerini tahsis ediyor. Yani orada kalmalarına izin veriyor. Sultanül Ulema on iki Ocak bin iki yüz otuz bir yılında Konya'da hayatını kaybediyor. Mezar yeri olarak da Selçuklu Sarayı'nın Gül Bahçesi seçiliyor. Halen de müze olarak Konya'da bulunur Mevlana dergahında. Ee, şu defn oluyor orada işte. Sultan Ulema ölünce talebeleri ve müritleri bu defada oğlu Mevlana'nın çevresine toplanıyorlar. Mevlana'nın babasının tek varisi olarak görüyorlar. Tabi gerçekten de Mevlana büyük bir ilim ve din bilgini olmuş o zamanlar. Şimdi İplikçi Medresesi'nde vaazlar veriyordu Mevlana zamanında. Vaazları kendisini dinlemeye gelenler dolup taşıyordu. Yani çok da e, sevilen bir kişilikti. Mevlana da e, bin iki yüz kırk dört yılında Şems-i Tebrizi ile karşılaşıyor. Mevlana Şems'te mutlak kemalin varlığını ve cemalinde de yani yüzünde Tanrı'nın nurlarını gördüğünü söylüyor. Ancak beraberlik uzun sürmüyor. Şems aniden ölüyor. Kaybolup gidiyor ve ölüyor. Mevlana Şems'in ölümünden sonra e, uzun yıllar inzivaya çekiliyor ve daha sonra yıllarda Selahaddin Zerkübi ve Hüsamettin Çelebi Şems-i Tebrizi'nin yerini doldurmaya çalışıyorlar. E, Mevlana kendi yaşamını şöyle ifade ediyor. Hamdım, piştim, yandım. Bu sözleriyle yaşamını özetliyor Mevlana. on yedi Aralık bin iki yüz yetmiş üç Pazar günü Hakk'ın rahmetine kavuşuyor. Mevlana'nın cenaze namazını Mevlana'nın vasiyeti üzerine Sadreddin Konevi, yani Konevi ne dedi? Konevi Konyalı anlamına geliyor. Konevi kıldıracaktı. Ancak Sadreddin Konevi çok sevdiği Mevlana'yı kaybetmeye dayanamayıp cenazede bayılıyor. Bunun üzerine Mevlana'nın cenaze namazını Kadı Siracettin kıldırıyor. Mevlana ölüm gününü yeniden doğuş olarak kabul ediyordu ve o öldüğü zaman da sevdiğine yani Allah'ına kavuşacaktı. Onun için Mevlana ölüm gününe düğün günü veya gelin gecesi anlamına gelen Şebi Arus diyordu ve dostlarına da ölümünün ardından ah ah vah vah edip ağlamayın diyerek vasiyet ediyordu. Şöyle bir e, küçük bir kuple okuyayım size. Ölümümüzden sonra mezarımız yerde aramayınız. Bizim mezarımız ariflerin gönüllerindedir diyor Mevlana. Şimdi <clears throat> bu part birdi. Diğer part birde Mevlana'nın edebi kişiliği ve eserlerini anlatacağım. Teşekkürler dinlediğiniz için. Çok teşekkürler. Eyvallah.